Kesmece bunlar.
Şükürler olsun. Başlarına bir kaza gelmeden geri döndüler.
Hadi sen de sevin artık.
Evet, bu sabah döndüler. Ama Mustafa yüzüme bile bakmadı.
Bakacaktır, bakacak.
Leyla, ben sizi çok yakıştırıyorum. Sen eşsiz bir insansın. Çok da güzelsin. Ömrünü şifa dağıtmaya adamış bir kızsın. Ne büyük bir değere sahip olduğunun farkına var. Kendine güven. Mustafa elbet senin farkına varacaktır. Emin ol.
Süreyya Hanım.
Yenge, Ali amirim kahveye geldi. Dedi ki, kına merasimi var. Çabuk gidin gereken malzemeleri alın dedi. Parayı verdi gitti.
Gerek yoktu, ben hallederim.
Ya olmaz öyle şey. Kesinlikle Ali Amirim buna müsaade etmez.
He, bakın mesela bu nedir? Kına tepsisi.
Çok hoş. Ee, daha parlağı yok muydu?
Ya, ya ben sana dedim ama ya. Vallahi ben sana dedim beğenmeyecek diye. Şimdi Süreyya Hanım bak öyle demeyin. Şimdi bu elimde gördüğünüz bu kına tepsisi var ya. Kına ve çerez dağıtımı için son derece uygun. Bitti mi?
Yok bitmedi.
Ha.
Onun yanında ahanda kına mendilleri. Bir de böyle...
Çerez var ya oğlum.
Ha tamam bak buldum. Çerez kapları var. Bir de burada kına var. Her şey var vallahi.
Şimdi biz doğru düzgün bir sunumu yapamadık tabii. Çeyrekçim tut şunu. Süreyya Hanım bu iş öyle olmaz şimdi. Bakın kaliteden kesinlikle şaşmayın.
<laughs>
Şimdi gel çeyrek bakın. Şimdi efendim Süreyya Hanım şimdi diyeceksiniz ki yani başka daha neler olabilir? Şimdi neler olamaz ya yaklaşın şimdi elimde görmüş olduğunuz.
Tamam tamam, ben hepsini alıyorum.
Aa işte bu.
Ya yenge kusura bakma. Bizim bir de kafamız karıştı ya.
Bizim size iki çift kelamımız olacaktı. Ya yenge hanım bizim şimdi aklımız çok fazla çalıştı. Çok zekiyiz biliyor musun? Ondan dolayı yüklenme oluyor. Bazen akıl edemiyoruz bazı şeyleri. Biz ama delikanlıyı da biliriz. Yüreği mangal olanı da.
He. Bizim amirimiz Ali var ya, ya çok güzel bir kalbi vardır ya. Böyle şimdi burada bir tane çıplak ayaklı çocuk görsün. Vallahi kendi papuçlarını çıkartır ona giydirir. Ya o da yetmez, yanında oturur hüngür hüngür ağlar ya.
Vallahi yenge hanım dememiz o ki. Ben bu amirimi ne zaman böyle gülerken görsem, mutlu görsem... biliriz ki arkasında sen varsın. Allah senden razı olsun.
He, Allah bir yastıkta kocatsın benim. Ay güzel yenge benim ya.
Allah da herkese sizin gibi dostlar nasip etsin.
Haydi sağlıcakla.
Eyvallah yengem.